J D K download. Çünkü J D K bir tane, Java'nın bir tane J D K'sı var. Geldik, ilk çıkan sayfa bu. Şuna tıklayabilirsiniz. Burada NetBeans şu bu ya da buna tıklayabilirsiniz. Yani J D K'ya. Tıkladım. Benim biraz önce açtığım sayfa geldi. Yani şu sayfa. Kapatıyorum. Diyor ki lisansı kabul et. Lisansı kabul etmeden gelip buraya indirmeye kalkarsanız, çoğu kişinin Windows kullanıcısı olduğunu düşünüyorum. Mac varsa Mac kullanıcısı bunu indirecek. Linux varsa o zaten indirmesini biliyordur. Geldik Windows'a. İki tane var orada. Bir otuz iki bit işlemci ki x seksen altı mimarisi denir ona. Bir de altmış dört bit işlemci var. Ona otuz iki, buna altmış dört deselermiş ne güzel olurmuş. Şimdi bilgisayarım benim otuz iki bit mi altmış dört bit mi? Nereden bileceğim? Gidin Windows'un C directory'sinin altına. Eğer bir program files bir de x seksen altı varsa sizinki altmış dört bit işlemcidir. Bugünkü bilgisayarların çoğu altmış dört bit işlemci. Diyelim ki ben bunu indirmek istiyorum. Lisansı kabul etmeniz lazım diyor. Ha tamam, kabul edeyim diyorum. Şimdi yanılmıyorsam ben de yüz bir update'i vardı. Şuna bir bakayım. Ha yetmiş iki varmış. Hadi indirelim, kuralım yüz biri de. Ne demek bu? Java Standard Edition, standart versiyonu ki bizim bu dersimizin konusu. Development Kit, geliştirme araçları. bir sekiz versiyonu, sekizinci versiyonun update yüz bir, yüz birinci güncellemesi. Gelsin. Şimdi indiriyoruz bunu. iki yüz megabayt. İyi, hızlı bir şekilde iniyor. Sonra bunu da koyalım. Şurada bir Java diye bir klasör oluşturayım. Bizim yaptığımız her şeyi Java klasörünün içine koyayım. Kitap da orada dursun. Kitapta öyle bir ismi var ki koymak zor. Tamam. Şimdi J D K'nın genelde son versiyonunu kullanmaya çalışırız ama programınızın nerede çalışacağına bağlı olarak değişir. Siz bir kodu Java'nın sekizinci versiyonunda yazdıysanız ve karşıdaki bilgisayarda Java'nın yedinci versiyonu varsa Sizin kodunuz orada çalışmaz. E ne yapacağız? E, sekize daha dünyanın çoğu geçmedi. Bir soru daha var. Bir saniye bakayım. Biraz neden indirmedik? İndirebilirdik. Bir tane e, şöyle bir soru var. İkisini birleştirip cevaplayayım. Niye yüz ikiyi indirmedik? Çünkü adam burada kendinden emin değil. yüz bir ile yüz ikiyi birlikte vermiş. Yani buradan çok güvenememiş kendine. Oracle'dan bahsediyorum. Ben böyle bir kendine o güvenmiyorsa ben niye yüz ikiyi indireyim deyip indirmedim. yüz bir ile yüz ikinin arasındaki fark bug fix falandır. Yani çok küçük bir farklılıktır. Şu J D K versiyonunu bir alayım ben. Şu klasöre koyalım. Şimdi kuralım. Çünkü siz de böyle kuracaksınız evinizde. Bu yaptıklarımı yapabilmeniz için bir J D K'nızın olması lazım. İster bir sekiz yetmiş iki olsun bu, ister bir sekiz yüz bir olsun. Çok fark etmez. bir sekiz olmasında fayda var. bir yedi de olsa olur. Şu yaptığımız işlerin, e, yirmi yılda değişen şeyler değil. Şimdi buraya J D K bir sekiz yüz bir gelecek. Kurulumu yaparken. Yani kurulumu yapıyorum. Bir şey yok. Next, next, next diye gidiyorum. Hiç ayar mayar bir şey yapmama gerek yok. Bir S-, J D K ama yani S D K yani Development Kit ama kurulumu çok basit. Çünkü genelde Development Kit'lerin kurulumu zor olur. Bakın yüz bir geldi. Yan yana iki tane Development Kit'im var. Ben programı istediğimle şu işte üç milyar tane makinede Java çalışıyor diyor. Ama hangi versiyonu? Bir de R, J R E kurdu. Bundan da bahsedeceğiz. yüz bir J D K'm J R E'm oldu. J D K'lar kendi içlerinde J R E'de barındırır. Ama şu anda J R E'nin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çok bahsedeceğiz. J R E kendi içinde J D K barındırmaz tabii ki. J R E falan bir kenarda dursun. Ee, sonra dediler ki herhalde böylesi daha kolay. Bir tane proje geliştirdiler. Buraya tıklarsanız install your favorite Eclipse package falan filan deyip size seçenek sunuyor. Ama ben tabii eskiden alışkın olduğu için bu bir senelik falan olay. on senedir Eclipse kullanıyorum. Download Packages diyorum. Burada Eclipse'in birçok versiyonu var. Benim Windows olduğumu tanıdı ama siz isterseniz Linux ya da Mac'e de indirebilirsiniz ayrıca.
J iki E'yi Java Enterprise Developer'lar için Eclipse. Ben galiba onu indirdim. Emin değilim. Kontrol edelim. Evet, J E E'yi indirmişim. Ama bu dersin kapsamında Java Developers için Eclipse yeterli. Çünkü biz bu derste e, Enterprise Edition ile ilgili bir şey yapmayacağız. İkinci derste biraz biraz bir şeyler yapacağız. Onun için bunu indirin. Bilgisayarınız çok çok büyük ihtimalle altmış dört bittir. Nereden anlayacağım? Gelin Program Files'a. Eğer x seksen altı diye ayrı bir klasör varsa sizin bilgisayarınız altmış dört bittir. Ayrıca bilgisayarın özelliklerinden de görebilirsiniz. Buradan indirin. Tamam, indirdik. Sağ tıkladık. Açtık. Bakalım, az bir şey kaldı. J D K'yı kurdum. Eclipse'i de kurdum. Eclipse klasörünün içerisinde Eclipse Exe var. Şurada dursun. Kullanırız bunu. Hmm. Ee, Workspace Eclipse'in yapısıyla ilgili bir şey. Her projenizi ya da birkaç projeyi bir yere, birkaç projeyi bir yere koyabilirsiniz. Şimdi ben bu workspace'i burada oluşturmak istiyorum. Geldim V S diye workspace'in kısaltılmışı. Genelde böyle isimlendirilir. Bir workspace oluşturdum. Şimdi bunun içi boş. Buradan da gittim. Computer, Desktop, V S seçtim. Tamam dediğim zaman burada bazı klasörler oluşacak. Nokta metadata. Workspace ile ilgili ayarlar burada tutulur. Sonra başka workspace'te de yazarız. Şimdi workspace ne çok biliyor olmanız gerekmiyor ama Eclipse'in bir alanı, kodları burada yazıyoruz diye. Şimdilik bu kenarda dursun. Bir tane proje oluşturayım Eclipse'te. Hello World, merhaba dünyayı buradan yazalım. Eclipse'imiz açıldı. İlk açıldığında böyle bir ekran gelir. Kapattım bunu. Eclipse'in böyle bir görüntüsü var. Sol tarafta Project Explorer, sağ tarafta işte böyle outline'lar, bunları kullanmam pek. Kodları burada göreceğiz. Burada da output'lar falan var. Bunlar hakkında da zaman içerisinde daha çok bilgi vereceğim. Sağ tıkladım. Bir tane proje oluşturuyorum. Şöyle küçük gözüksün. Şurada oluşturulduğunu görün istiyorum. Sağ tıkladım. Project. Java projesi. Benden bir isim istiyor. Merhaba diyorum.
Hmm, Java perspektifine geçmek ister misin dedi. Tamam dedim. Merhaba projesi burada oluştu. Bu Java perspektifi. Biraz önceki J iki E E perspektifiydi. Bu Java perspektifi. Perspektiflerden de sonra bahsedeceğim. Ben projeyi oluşturduğumda burada S R C, source'un kısaltılmışı bir tane klasör olur. Klasör yapısıyla benim burada gördüğüm şey arasında bir fark var. Eğer buradaki işletim sistemindeki klasör yapısını görmek istiyorsam Windows, Show View, Navigator diye başka bir araç var. Orada aynı yapıyı görebilirim. Bu settings'in altında da bir şeyler var falan. Ama kod yazmayı kolaylaştırdığı için Package Explorer ya da Project Explorer tercih edilir. Ben de Project Explorer tercih ederim. E, aradığımız şey bunların her birine view denir. O kapatıp açtığım küçük şeylere. Mesela şurada Outline view. Kapattım. Gitti. Nereden getireceğim? Show view Outline. Şimdi Eclipse öğreniyoruz. Eclipse neydi? I D E. Kod yazmamızı kolaylaştırıyor. Kodu derleyen yine Java Development Kit'in içerisindeki compiler. Sağ tıkladım. Bir tane Java sınıfı oluşturuyorum. Class. Merhaba. Dosya oluştu. Dosya oluştu. Burada da dosyayı görüyorum. Dosya oluştuğu zaman Java'da dosyaların uzantısı nokta java'dır. Ben onu yazmadım. Gerek duymaz. Dosyaların ismiyle sınıfın ismi aynı olmak zorundadır. Java'daki dosya ismiyle sınıfın ismi. Her sınıf en az bir tane, her dosya en az bir tane sınıf içermek zorundadır. Geldi buraya, bunu oluşturdu. Bir de gitti. Yine bin diye bir klasör var. Bunun içerisinde de class'ı oluşturdu. Otomatik derledi. Şurada build automatically diye bir tik var. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Yani şeyde konsolda yaptığım derleme işlemi burada kodu yazarken otomatik olarak yapılıyor. I D E'nin bana kıyı, kıyağı. Şimdi şuradan tarihini, saatini görürsek bunun. Ben yazdıkça bunun değiştiğini göreceğim. elli dört elli beş oldu. Ne yazmıştım? Public static void main string array args.
Buraları bilmiyorum şimdi. Önemli de değil. Kaydediyorum. Şurası elli altı oldu. Ben kaydettiğim an derledi. Geçen ders hatırlarsınız katılanlar ya da video izleyenler. Derlemek için oraya gittim. Java Compiler'ı buldum. Getirdim, dosyamı gösterdim. Bu class dosyasını oluşturacağım diye bayağı uğraştım. Otomatik olarak burada oluşuyor class dosyası. Sonra system out print ln yazdım. Merhaba. Eclipse de hata aldı bu arada. Hatayı göndereyim mi dedi. Eclipse geliştirme ekibine. Şu Ç karakterinden almıştır muhtemelen. Önemli değil. O sürekli alır. Çok stabil bir I D E'dir Eclipse. Ne oldu? elli altı. Herhalde hala elli altıncı dakikanın içindeyiz. Şöyle bir boşluk koydum. elli yedi oldu. Sürekli arka planda derliyor. Benim işimi kolaylaştırıyor. Ben burada bir tane play butonu var. Basıyorum. Bu kod çalışıyor. Merhaba, Java'ya giriş sınıfı. Yani öyle konsolda eziyet çekmeyeceğiz. Ama her programlama dilinin, ama bütün programlama dillerinin her birinin Software Development Kit'i, S D K'sı vardır. Java buna özel bir isim vermiş. J D K demiş. Java Development Kit. Önemli değil. O S D K içerisinde compiler olur. Ve siz oraya gider, orada compile edersiniz. Eğer compile edilen bir dilse. Bir de ne vardı? Compile ne? Derleyici. Derleyip makine diline çeviren. Yorumlayıcı ne? Interpreter. Hemen o anda satır satır yorumlayıp kodu çalıştıran. P H P, JavaScript, Python yorumlanan dillerde. C, C plus plus, Java, C Sharp, Delphi compile edilen diller diyoruz. Sınıfı oluşturduk. Bu biraz önceden geçen ders yaptığımızdan farklı değil. J D K'yı kurduk. Eclipse'i indirmiştik. Açtık. Başladık kullanmaya. Yeri gelmişken şunu da göstereyim. Switch Workspace. Başka bir workspace'e geçiş yap. Görünen bir şey yok. Diğeri diyorum. Workspace iki diye bir workspace oluşturuyorum. Burada Workspace iki oluşturuluyor. Workspace ikinin içinde yine metadata diye bir klasör var. Bu workspace ile ilgili konfigürasyonlarının tutulduğu yer. Bazı konfigürasyonlar workspace'e aittir. Çalışma alanı demek workspace. Yani bazı projelerim burada durur, bazı projelerim orada durur. Burada bakıyorum, kapattım.
Yeni sıfırdan bir arayüz geldi. Mesela outline'ı ben daha önce burayı kapatmıştım. Şimdi orası açık geldi. Benim yazdığım proje burada yok. Ne oldu benim projeme? Bir şey olmadı. O proje burada değil. O proje burada duruyor. Merhaba kodu. Kodum olduğu gibi yerde, olduğu yerde duruyor. Hiçbir şey kaybetmiş değil. Bu başka bir workspace. Kapatıyorum. Ee, çıkarken bir daha bunu bana sorma diyebilirim. Sorsun şimdilik. Kapattım. Kapatmadan da switch edebilirdim. Siliyorum. Workspace'i sildim gitti. Şimdi tekrar açıyorum. Onu ayarlarım ben sonra. Yine bana diyecek ki ikinciden mi açayım? Ha, ben ona otomatik burayı kullan demişim. Onun için direkt ikiyi oluşturdu ve yeniden geldi. Bu sefer yeniden oluşturuldu ama biraz öncekini silmiştim. Yani sağdaki outline yine gözükecek. Merhaba ekranı geldi. Bunu kapattım. Sağdaki outline yine gözüküyor. Çünkü bu ayarları workspace'in içinde tutuyor. Geldim. Ben kendi workspace'ime geçeceğim. Workspace. V S'ye geçtim. Geçtim ve kendi projemi de gördüm. Onu da kapattım. Workspace ikiyi yeniden sildim. Benim projem geldi. Açıldı ve son nasıl bıraktıysam o şekilde açtım.